Değerli elma üreticileri, Mayıs ayının ortalarındayız. Bu yıl sıcak ve kuru hava kırmızı örümcek ve pas akarında patlama yapabilir. Üreticilerimizin dikkatli olması gerekiyor. Evet, resimde gördüğünüz kırmızı örümcek türü ülkemizde yaygın olarak görülen Avrupa kırmızı örümceği dediğimiz kırmızı örümceğin ergin ve larvaları. Avrupa kırmızı örümceği kışı yumurta halinde ağaçların dal ve sürgünlerinde geçirir. Sürgünlerin yanında gördüğünüz kahverengimsi lekeli görüntüler örümceğin yumurtaları. Evet. Yumurtalar mercekle çekilmiş görüntülerini görüyorsunuz. elli kat büyütmeli. Çıkmak üzere. Yumurtadan kırmızı örümcek erginleri çıkmak üzere. Buradaki e, bir hafta on gün sonra çekilmiş bir görüntü. Çoğundan e, kırmızı örümcekler çıkmış durumda. Aynı e, fotoğraf görüyorsunuz. Yumurtadan çıkan larvalar e, bir ay içerisinde tekrar ergin olup yeni yumurta yapacak bireyler haline gelmekte. Yumurta bıraktıktan sonra e, yumurtalar e, ilkbaharda dokuz gün içerisinde, yaz aylarında ise üç günde sıcaklıklar nedeniyle yumurtadan yeni larvalar çıkmakta. Senede sekiz on döl vermektedir. Çok hızlı ürediği için e, sayıları hızla artmakta ve büyük zararlara yol açmaktadır. Avrupa kırmızı örümceği yapraklar üzerinde ve ağaçta ağ örmez. Diğer yaygın bir tür de iki noktalı kırmızı örümcek. Fotoğrafta görüyorsunuz kırmızı örümceğin erginleri ve yumurtaları. İki noktalı kırmızı örümceğin yumurtaları beyazımsı, şeffaf renkte ve yuvarlaktır. Bir dişi ortalama yüz iki yüz yumurta bırakmakta. Yılda on ile yirmi bir döl vermektedir. Bu kadar hızlı çoğalan bir e, kırmızı örümcek ağaçlarımızda e, çok büyük zararlar yapabilmekte.
Yağışlı havalarda elma kara leke hastalığı nasıl çoğalıyorsa, kuru ve sıcak havalarda da kırmızı örümcekler ve pas akarı çoğalabilmekte. İki noktalı kırmızı örümceğin kendisini ve yumurtalarını görüyorsunuz. Yapraklardaki kırmızı örümceğin oluşturduğu zarar, yoğunluk arttıkça yaprak özümleme yapamamakta ve elmalarda erken döküm bile gerçekleşmektedir. İki noktalı kırmızı örümcek yoğun bir şekilde ağ örmesiyle tanınır. Yoğunlaştığı zaman ağaçlarda ateş yanmış gibi görüntüler bile görebilirsiniz. Şuradaki sıradaki kırmızı örümceğin çok yoğun olduğu bir bahçeden çekilmiş fotoğraftır. Ağaçların durumunu görüyorsunuz. Bu ağaçların üzerinde elma bile durmuyor, dökülüyor. Onun için üreticilerimizin uyanık olmalarını, ilk çıkan erginlerin yum-, tekrar yumurtlamadan önce çok geç kalmadan ilaçlamalarını yapmaları önem arz etmektedir. Bu da kırmızı örümcekle beslenen bir faydalı. Eskiden bu faydalı böcekler çok olduğu zaman belli bir eşiğe kadar beklenir. Ondan sonra ilaçlama yapılırdı. Ama maalesef fayda, bilinçli ilaçlamalar nedeniyle faydalı böcek pol-, e, popülasyonu hızla düşmüş ve şu anda bazı yerlerde hiç rastlanmamaktadır. Elmalarda diğer bir zararlı pas akarı. Ee, Haziran sonlarında falan bu görüntüleri görmeniz mümkün. Yine havaların kurak gitmesiyle çoğalabilen bir zararlı. İlk belirtileri yaprak uç-, sürgün uçlarındaki yapraklarda kahverengileşme ve içeri doğru bükülmeler şeklinde görülür. Gördüğünüz gibi sürgün uçlarındaki yapraklar kahverengileşip içeri doğru bükülüyor. Buralarda pas akarının olduğuna işaret ediyor. Çıplak gözle görmemiz mümkün değil. Bu şüpheli yapraklardan elli altmış kat büyütülmüş büyütme yapan merceklerle çekimler yaptık. Görüyorsunuz havuç şeklinde küçük küçük pas akarlarını Bu videoda da e, iki bin yirmi yılında çekilmiş bir video. Yaprak üzerinde yüzlerce e, pas akarı görmek mümkün. Değişik bir video. Üreticilerimizin bu kırmızı örümcek ve pas akarına karşı uyanık olmalarını, ilaçlamalarda çok geç kalmamalarını öneririm. Hepinize bol ve bereketli mahsuller dilerim.